Elhamdülillah. Bana bunu bulun. Bana bunu bulana. Bunu satsam mı kanka acaba? Konumuza dönelim. Selamun hello arkadaşlar. Oha çok güzel bir şey oldu. Selam arkadaşlar. Ee, bu biten bir gloss'um. Yani dışındaki etiketi mi, yazısı mı silinmiş ve dudağıma sürdüğüm bu. Çok güzel. Ama bitti. Maalesef ki bitti yani. Ve ben nasıl bulacağım bunu bilmiyorum. Dışına da Emily iki yüz üç sürdüm. Kalem olarak sadece. O kadar güzel ki rengi bunların ikisi çok güzel oluyor. Bir de şunu kullanıyorum. Flormar'ın. Bunu sürmedim ama şu an. Üstüne biraz sürebilirim. Bir dakika. Şöyle. Şimdi Allah'ım bunu, bunu lütfen bana bulun. Bulursanız yorumlara yazın. Böyle mor alt tonlu ama böyle çok da mor değil. Kırmızı hiç değil. Açık pembe de değil. Çok güzel, bakar mısınız? Dudak kalemiyle birleşince bir de böyle üzerine parlak bir gloss sürünce o kadar iyi oluyor ki anlatamam. Bana bunu bulun. Bana bunu bulana <laughs> İnşallah bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Ee, yulaf hazırlayacağım. Şimdi tasımızı alıyoruz arkadaşlar. Oha çok güzel bir şey oldu. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız rengine? Konumuza dönelim. Kaşık ve tas aldık arkadaşlar. Yulafımız var. Bundan iki, üç. Bundan dört kaşık ekliyoruz arkadaşlar. Zaten su ekleyince şişecek ve daha fazlalaşacak. Ee, suyumuzu ekleyeceğiz. Şöyle. Böyle tam yüzeyine kalacak ama geçmeyecek de. Tamam mı? Tamam. Ekliyorsun. Sonra e, Hale Cabbar'da gördüm. E, kahve ekliyor. Ben kahveye bayılırım. Granül kahve ekliyor içine. O yüzden kahve ekleyeceğim ben de birazcık. Aroma versin diye. Sonra da sonunda da bu şişince, yumuşayınca muzla beraber yiyeceğim. Kivi falan da var. Belki kivi de eklerim üzerine. Arkadaşlar spor yapmayı çok özledim. Üniversitenin spor salonuna gidiyordum. Orada üyeliğim bitti. Ve yani bir aylık yazılmıştım. Oraya da tekrar yazılmayı düşünmüyorum. Çok kalabalıktı. Ne aletler çok iyi. Hepsi eski ve ee, bilmiyorum. Yapamıyorum orada. O yüzden yeni bir spor salonu arayışındayım. Bir haftaya kalmaz yazılmayı düşünüyorum bu arada gerçekten. Çünkü spor yapmayalı bayağı zaman oldu. İşte bu vizeler araya girdi. Ben tekrardan yazılmayı düşünüyordum. Spor salonuna da yazılacağım.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. <laughs> Spor salonu bulayım, ona bir yazılayım, başlayayım. Ondan sonra da protein tozu falan alacağım. Çünkü yurtta zaten yetersiz protein alıyoruz. Ee, hadi onun dışında yetersiz karbonhidrat alıyorum bence. Suyu da yani suyu zaten dışarıdan ekstra olarak söylüyoruz tabii ki. Ama yetmiyor, gerçekten yetmiyor. Yurtta zaten yanına e, yani yarım litre veriyorlar. O yüzden gerçekten yetmiyor. Ee, ekstra alıyorsun, o da yetmiyor ve ben günde ne kadar su içtiğimi bilmiyorum. Bence az içiyorum. Evet arkadaşlar. Dedim ki bekletmeyeyim, direkt bunları üzerine doğrayıp sonra kapatıp dolapta bekleteyim dedim. O yüzden böyle yapacağız. Şimdi bunları üzerine doğrayacağım. Sonra dolaba atacağım. iki saat sonra yiyeceğim. Şöyle rastgele. Benim için çok da önemli değil. Yani görüntüye falan önem veririm ama yurt ortamında o kadar umursamıyorum ki hiçbir şeyi artık. Evet arkadaşlar, böyle görünüyor. İşte altında yulaf var, kahveli. Azıcık ekledim kahveyi, çok eklemedim. Muz koydum ve kivi koydum. Böyle görünüyor. Şimdi bunların yumuşaması lazım. Günaydınlar arkadaşlar. Yürüyüşe çıktık biz. Sabah yürüyüşü. <laughs>
Sabah güzelim bu da.
Dünya güzellerimle yürüyüşteyiz.
Tatilde.
<laughs> Evet arkadaşlar, yürüyüş yapalım dediğimizin sabahı, öğleni hatta yağmur başladı. Ve yapamadık. Bir yere geçtik, kahve içtik. Birazdan da yurda döneceğiz büyük ihtimalle çünkü hava çok soğudu ve üzerimde sadece sweat var. Evet arkadaşlar, yağmur yağıyor ve biz tramvaya yetişmeye çalışıyoruz. Tramvaya gitmeye çalışıyoruz. Ama şu an üşümüyorum. Geçti üşüme.
Herkese selam. <laughs> Bugün Hasip aşkımla <laughs> A V M'ye gidiyoruz.
<laughs> Evet. Ondan öncesinde kargomu alalım dedik.
Ondan öncesi evet.
Kitap evine bırakmıştı kargocu. Ben yurtta değildim. Ama kapalıymış arkadaşlar. Halbuki biz dün aradığımızda hafta sonları altıya kadar açığız dedi. Ama pazar günü olduğu için işte biz bilemedik.
Evet.
Arkadaşlar böyle bir yoldan yürüyoruz şimdi.
Aşırı iyi.
Çok güzel. Kampüs bomboş.
Yağmur yağıyor.
Ve sese bakın. Selamun hello arkadaşlar. Şimdi ben dersten geldim. Bir buçukta dersim vardı bugün. Ona gittim. Ekonomi işledik geldik ve çok yorgunum. Başım ağrıyor. Annemler bana kargo göndermişler. Fıstık gibi kız olduğum için fıstıklı bir kargoya şeyine kolye yapmışlar diye düşünüyorum. <laughs> Anlam veremedim fıstığa. Evet arkadaşlar. Ee, bu kuru yemişlerin çoğu patlamış. Ee, Allah'tan poşetin içindeymiş. O yüzden tam olarak gösteremiyorum. Bu arada bayağıdır saçlarımı boyamıyorum. Dibim geldi, şöyle göstereyim. Dibim geldi ama bu uçlarındaki rengi hani seviyorum. O yüzden boyayasım da gelmiyor. Bilmiyorum yani. Ve bu aralar saç rengimi de değiştirmek istiyorum ama geri tekrar değiştirmeme kararı alıyorum. Bilmiyorum neden olduğunu. Sarıya mı dönsem falan diyorum ama onun da bakımı zor ve saçlarım turuncu olduğu için yani nasıl dönülecek? Dönülürse de çok yıpranacak. Hani zaten çok yıpranmıştı. O yüzden bilmiyorum. Şu an seviyorum aslında saçlarımı. Belki bir değişiklik olursa diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Bir Nasibe atasözü der ki bilmiyorum. Bolca brownie. Bolca brownie. Bilmiyorum, Aksaray'dan da yani Dubai çikolatası göndermezsin diye düşünüyorum. <laughs> Ama göndermişler. Yapacak bir şey yok. Yiyeceğiz. Bunu satsam mı kanka acaba? <laughs> beş yüz daha ucuza satayım üç yüz elliye. Ay bunu çok severim. Bunu seviyor musun kanka? Bundan göndermişler. Şimdi kutumuzda kuru üzüm var. Ben kansız olduğum için, bunu bildikleri için sanırım kuru üzüm göndermişler bana. Çok sevmem ama yiyeceğiz yani. Baksana. Şu fındığı şurası açılmış.
Bu ne?
Badem sağlam, ceviz sağlam.
Hurma göndermişler.
Gerçekten mi?
Hmm.
Oha. Ben de orada ne var diyorum. Evet arkadaşlar, hurma. Bu da böyle olmuş. Dedik ki ya üzüm yemek istediğimde direkt bunu ayırmayalım. Çünkü bununla uğraşmıyorum. Şöyle patlamış şurada.
Meyve olarak.
<laughs> Meyve olarak.
Kuru yemiş olarak.
Kuru yemiş olarak da kuru üzüm ve fındık yiyorum.
İki tane kuru yemiş yiyorum. Çünkü poşet büyük.
Yani şöyle görünüyor ortam.